Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Ben Mehmet Demir hocanızla şimdi anlık değişim oranı ve türev alma kurallarının konu anlatımlarına geçtik. Tabii ki sürekli limit ve sürekli ilgili testleri eklemeye devam edeceğim ama konu anlatımlarını önce bitirmeyi bir şekilde düşündüm. Arada yine test eklemelerini müsait oldukça eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Türev kavramı ama ilk olarak değişim oranı ki bunu 11. sınıfta görmüştünüz analitik geometriden sonra hatırlarsanız. Hemen sitemize başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıda doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin konum zaman grafiği verilmiştir. Bu hareketlinin t0. ve t'nci saniyeler arasındaki ortalama hızı bu hareketlinin konumundaki değişimin zamandaki değişime oranlı olarak verilmiş. Bakın görüyorsunuz burada t0'da xt0'da, t'n'de de xt'de bu aradaki değişimi A ile B arasındaki uzaklığı görüyorsunuz. V ortalama bu hareketlinin t0 ve t'nci saniyeler arasındaki ortalama hızı, delta x konumdaki değişimi, delta t de zamandaki değişim. O zaman ortalama hız toplam yol bölü toplam zamandan xt eksi xt0 bölü t eksi t0, yani buradaki sistemi veriyor bana direkt olarak. Yukarıdaki ifade A ve B noktalarına geçen doğrunun eğimine eşittir. Buna göre Word delta x bölü delta t ifadesinin değişim oranı. Yani bir bakıma eğim bize neyi verecek arkadaşlar? Değişim oranı vermiş olacak. Doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı konumu metre xt t küp artı 3t fonksiyonu veriliyor. Buna göre hareketlinin ilk 2 saniyedeki ortalama hızını sormuş. Burada arkadaşlar ilk 2 saniye dediği için 0. saniye ve 2. saniye olarak bakacağız. Yani x2 eksi x0 bölü 2 eksi 0 bizim ortalama hızımızı verecek burada. 2'yi bulmak için yerine yazacağız. 2'yi yazdığımızda 8 artı 3 kere 2'den 6 14 gelecek. 0 zaten 0'ı verecek. O da ortalama hızın kaç olduğunu söyleyecek bize arkadaşlar. 7 olduğunu söylemiş olacak. Dikkat edin. Yani aslında biz burada eğim buluyoruz. Bu doğrudan şöyle bir eğri geliyor mesela t küp artı 3'te. Buradan ikinci saniyede şurasıysa buradan geçen şöyle geçen eğimi ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ki eğim ilerleyen derslerde söyleyeceğiz. Aynı zamanda türev demektir. Bir noktadaki eğim o noktadan geçen türeve ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır. Doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı konumu xt eşittir t kare artı t fonksiyonu veriliyor. Buna göre hareketlinin ilk 4 saniyedeki ortalama hızını bulalım demiş. Hemen ortalama hızını bulmak için ilk 4 saniyede aldığı yolun ne yapmamız gerekiyor? Sisteme eklememiz gerekiyor. Konum değişimini bulacağız. A şıkkını yaparken x4 eksi x0 bölü 4 eksi 0'dan 4 yazdığımızda 16 artı 4 eksi 0 bölü 4'ten 5 gelmiş olacak.
B şıkkında ise 5. 2. ve 5. saniye arasındaki ortalama hız, yani x5 eksi x2 bölü 5 eksi 2'den bahsediyor. 5 yazdığımızda 25 artı 5 eksi 2 yazdığımızda 4 artı 2 bölü 3 olmuş olacak. 30 eksi 6 24 bölü 3'ten 8. Gittikçe hızını arttıran bir sistem olduğunu ne yapmış oluyoruz buradan? Anlamış oluyoruz değerli arkadaşlar. Aşağı doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin konum zaman grafiği gösterilmiştir. Bu hareketlinin t0. ve t. saniye arasındaki ortalamasını biraz önce söylemiştik. Word delta x bölü delta t, xt eksi xt0 bölü t eksi t0'dır. Bunu şekil olarak gösterdiğimizde bakın burada delta x'imiz burası olmuş oluyor. Delta t'miz de burası olmuş oluyor. Ve burada t0 andaki anlık hızını hesaplamak istersek t'nin t0'a yaklaşırken, t t0'a giderken fonksiyon değişim oranı hesaplamalıyız. Bu oran limit t t0'a giderken xt eksi xt0 bölü t eksi t0 limitiyle hesaplanıyor. Hesaplayacağımız bu limit değeri hareketlerin t0 anındaki anlık hızı olacaktır. T0 anındaki anlık hız aynı zamanda fonksiyonun t0 anındaki değişim oranını verecektir. Bu fonksiyon t0 anındaki anlık değişim oranına fonksiyonun t0 noktasındaki türevi denir. Yani bir fonksiyonun t0 oranındaki değişim oranı aslında, yani eğimi neyi veriyor arkadaşlar? O noktadaki türevi verdiğini söyleyebiliriz. O halde x'in türevi şu çizgiyle gösteriliyor. T0. Limit t t0'a giderken xt eksi xt0 bölü t eksi t0 olaraktan bize söylemiş oluyor. Yani ben direkt türevi bularaktan da anlık hızı ne yapabiliyorum? Burada buluyorum. Ortalama hızda değişimin toplam zamana oranını bölüyorsunuz aradaki geçen zaman. Ama anlık hızda direkt türev yardımıyla yapabiliyorsunuz. Şimdi doğrusal hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı konumu xt eşittir t kare artı 2t artı 5 fonksiyonu ile veriliyor. Buna göre hareketlinin ikinci saniyedeki anlık hızını bulalım demiş. Limit t 2'ye giderken arkadaşlar ne olacak burada? Xt eksi x2 bölü t eksi 2 olaraktan bulacağız. Xt zaten biliyorsunuz ki limit bir belirsizlik gelecek. Burada 0 bölü 0 belirsizliği gelecek. T kare artı 2t artı 5 eksi x2 yazdığımızda da şurada 4 artı 4 artı 5'ten 13 gelmiş olacak. Bölü t eksi 2. O da limit t 2'ye giderken t kare artı 2t eksi 8 olmuş oldu. Ki bunlar sadeleşecektir arkadaşlar. Limit t 2'ye giderken t artı 4'e t eksi 2 olarak ayrıldı. Burası t artı 4 falan filan t eksi 2. Buradan t eksi 2'ler birbirini götürdüler. Limit t2'ye giderken 2 yazdığımızda da ne gelmiş olacak? Tabii biz türev kurallarını öğrendikten sonra buna çok gerek kalmayacak. Direkt bunun türevini alıp 2'yi yerine yazacağız. Buradan da t2 yazdığımızda 2 artı 4'ten kaç metre bölü saniye çıktı? 6 metre bölü saniye olarak çıktığını söylüyoruz. Bu sistem her zaman her zaman oradaki değişim oranının limiti bize türevi verecektir. Unutmayınız arkadaşlar. Cevabımız kaçmış? 6'ymış diyoruz.
Evet, bakın burada eğriyi çizmiş bir parabolik sistem olduğunu biliyoruz. Buradaki bir doğrunun eğimi, bu doğrunun eğimi de ne olacaktır arkadaşlar? 6 olarak karşımıza gelecektir. Bir noktadaki eğim aslında o noktadaki neye eşit olmuş olacak? Türeve eşit olmuş olacak. Doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı yer değişimi xt eşittir 2t kare artı t artı 1 fonksiyonu verilmiştir. 3. saatteki anlık hızını anlık değişim oranı bulunduruyor. Anlık hız dediği zaman yapacağımız belli. Limit t 3'e giderken bu ortalama hız dediği zaman biliyorsunuz uç noktalar ayrı olabiliyor. Burada xt eksi x3 bölü t eksi 3 olacak. O zaman yazalım. Limit t 3'e giderken 2t kare artı t artı 1 eksi x3'ü de hemen şurada bulursak 9 18 artı 3 artı 1'den 22 geldi bölü t eksi 3. O da limit t 3'e giderken 2t kare artı t eksi 21 bölü t eksi 3 geldi ki 3 yazdığımızda 9 18 21 0 bölü 0 belirsiz. Zaten bunların hepsinde sabittir. Zaten neden? Tanımda bunun limit t 0'a giderken xt eksi xt0 bölü t eksi t0 aşağısı zaten 0 geliyor. Üstü de t0 yazdığında yukarı 0 geliyor. Bunu ayıracağız. Arkadaşlar ayırmaya çalışalım. 2t'ye t, burası nasıl ayıracağız? Şuraya 3, buraya 7 diyelim. Burası artı, burası eksi olacak. Çünkü altındakinin gitmesi gerekiyor. Biraz da ipucunu oradan kavrayabilirsin arkadaşım. 2t artı 7 t eksi 3 bölü t eksi 3 yaptığımızda bunlar gider. 3 yazdığımızda 6 artı 7'den buradaki anlık hızının 13 metre bölü saniye olduğunu da pardon kilometre bölü saat olduğunu söylemiş oluruz. Devam ediyoruz. Şimdi bu önemli arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonun a ve b nokta arasındaki değişim oranını inceleyelim demiş. Fx fonksiyonun a ve b noktalarındaki değişim hızı AB kirişin eğimi. Buradaki kirişin eğimini verecek bize. O da fx artı h eksi fx bölü h'ı vermiş olacak. H sıfıra yaklaşırken B noktası A noktasına doğru yaklaştığında, bakın H sıfıra doğru yaklaşırken B noktası A noktasına doğru yaklaştığında AB kirişin eğimi fonksiyonun A noktasındaki teğetin eğimi olacaktır. Bakın çünkü siz onu 0 A'ya yaklaştırıyorsunuz ya, artık orada neredeyse A'ya doğru gelmiş oldunuz. Fonksiyonun A noktasındaki teğetin eğimi fonksiyonun A noktasındaki türevi demektir. Bu kadar bitti soru. Aşağıdaki grafikte x x0'a doğru yanaşırken A ve B noktalarına geçen doğruların A noktası sabit kalmak koşuluyla A noktasına çizen teğet doğruya dönüşmesinin görseli verilmiştir. Bakın x nereye yaklaşıyor? X sıfıra yaklaşıyor ve en sonunda bu eğriden ne geliyor arkadaşlar? Şurada bir teğet doğrusu geldiğini söyleyebiliyoruz. Gittikçe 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 A'ya yaklaştıkça bu nokta, bakın şuradasınız, şuradasınız, şuradasınız ve A'ya yaklaştıkça artık bir teğet doğrusu olarak karşımıza geldiğini söylüyoruz.
Yukarıdaki örneklerden anlaşılacağı gibi anlık değişim oranı h sıfıra yaklaşırken limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h, f'in türevi x, limit fx fonksiyonu türevini verecektir. Gelelim. Bir noktadaki türev. Aslında söyledik. Bir noktadaki türev o noktadaki eğim demektir. F a'dan r'ye fonksiyonu a eleman a noktasının sürekli bir fonksiyon olsun. Bir kere sürekli olacak. Sürekli olması, limitin olması onları zaten getiriyor. Üsttekinin olması alttakileri her zaman getirir. Ama alttakinin olması üsttekileri getirme gibi bir durum olmayabilir. Şimdi burada x a'ya yaklaşırken fx kime yaklaşacak arkadaşlar? F a'ya yaklaşmış olacak. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a limiti gerçek bir sayı ise bu limit değerine fx fonksiyonun a noktasındaki türevi denir. F'in üzerine tek çizgi a ya da d fx bölü dx, yani d bölü dx diferansiyel anlamında kimin? Fx'in hangi noktada? A noktasında olduğunu söyler. Burada h sıfırdan büyük olmak üzere x eksi a h için x a'ya giderken, bakın x a'ya giderken h ne olmak zorundadır? 0. Çünkü a'yı karşıya atman gerekiyor. H da 0 olması gerekiyor. Fx fonksiyonun a noktasındaki türevi limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a, limit h sıfıra giderken ben burada ne yapıyorum bak direkt olarak a artı h, x gördüğüm yere a artı h yazıyorum. Bunu nasıl anlıyorum? Bunu karşıya atıyorum. O zaman fa bölü h yine f'in türevi a'dır. İki türlü yazımım var arkadaşlar. Bir a'ya giderken bir de bu a'yı karşıya atıyorsunuz. X eksi a sıfıra giderken buna da h diyorsunuz. Ondan sonra devam getiriyorsunuz. Fx fonksiyonun birinci türevi dy bölü dx. Aslında bu dy bölü dx, dfx bölü dx aynı şeyler hepsi. Veya f'in türevi x. İkinci türevi de d kareye bölü dx kare. Bu neden y karenin üzerinde değil? Şundan dolayı bu d bölü dx dy bölü dx olarak söyleniyor. Buradan türev alıyorsunuz birinci türevi zaten veya şöyle gösterebiliyorsunuz veya şöyle. Birinci türev aldığınca yeni bir fonksiyon ortaya çıkıyor. O yeni fonksiyonu sen burada artık d'nin yanına yazdınca onun artık x'e göre bir türevini daha alıyorsun. Zaten sonuçta her türev aldığımızda fonksiyon ne olacaktır? Eğer sabit değilse, sabit sayı değilse değişime uğrayacaktır diyebiliriz. C sayısının türevinin türev tanımını kullanarak bulmamız istenmiş. Ben hemen burada gösteriyorum. H sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h olarak yazdığınızda zaten sabit bir fonksiyon olduğu için x de c'ye gidecektir. C eksi c bölü h'tan 0 bölü h'tan ne gelecektir arkadaşlar? 0 gelmiş olacaktır. Burada 0 artıya giderken veya 0 eksiye giderken 0'ın biliyorsunuz artısı ya da eksisi olmadığı için burada 0 eksi demek mesela eksi 0.00 bilmem kaç. Veya burası 0, buraya 0 artı demek 0'dan büyük, 0 eksi demek 0'dan küçük. Limite baktığımızda türev 0 geliyor olarak görebiliriz. F R'den R'ye fx eşittir 2x artı 1 fonksiyonun türevinin türev tanımını kullanarak bulalım demiş. Şimdi burada ne yapacağız? Limit x x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 olacak. Fx zaten limit İlk yazalım bunları. X x0'a giderken 2x artı 1 eksi 2x0 eksi 1 bölü x eksi x0 oldu. Burada zaten şunlar birbirini götürecekler. Limit x x0'a giderken burada ne kaldı? 2 parantezinde x eksi x0 bölü x eksi x0. Bunlar birbirini götürünce türevin ne olduğunu görmüş olacaksın. 2. Aşağıda nasıl çözmüş? Limit h 0'a giderken fx artı h eksi fx bölü h demiş. Yerine yazmış. Burada yine birler götürmüş. X'ler götürmüş. 2h bölü h'tan sistemi geldiğini söyleyelim. 5 noktasındaki fx eşittir x kare fonksiyonun türevini tanım kullanarak bulunuz demiş. Biz tabi bunları kullanmayacağız kural kullandıktan sonra. Limit x 5'e giderken fx eksi f5 bölü x eksi 5 olacak. Fx'imiz zaten ne? X kare. 5'imiz 25 bölü x eksi 5. Yukarısı 2 kare farkı. Ayıralım x eksi 5 x artı 5 bölü x eksi 5'ten. Bunlar 5 5 daha ne gelmiş olacak? 10 cevabı doğru cevap olacak. Tabii ki biz bunun türevini alıp direkt 5'i yazacağız değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Limit h 0'a giderken f3 artı h eksi f3 bölü 2h limitin türevli ifade ediniz demiş. Neydi? Limit h 0'a giderken fx artı h eksi fx bölü h'tı. Burada x'imiz 3 olarak gelmiş. Şu 2'miz fazla sadece. O 2'yi dışarı çıkartabiliyoruz. O da 1 bölü 2 limit h 0'a giderken f3 artı h eksi f3 bölü h'ın şu kısmı f'in 3'teki türevi olduğunu biliyoruz. O da cevabın f'in 3'teki türevi bölü 2 olarak geldiğinde ne yapabiliriz burada söylemiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar, anlık değişim oranını burada bitirmiş olduk. Türevin de tanımını vermiş olduk. Bir sonraki derste türev kurallarını başlayacağız. Onu ayırmamak için dersi ikiye bölüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. İkinci türev anlatım konumuzda görüşmek üzere.